Rüzgar merkeze çevirmek istedi. Ege, Burak şut şansı. Top dışarı gidiyor. Burak. İki oyuncu, üç oyuncu hatta orada baskısı altındaydı. Pasını aktarmayı başardı. Ceza sahası içerisi. Gol pozisyonu, top ağlara gidiyor. Gol! Ömer Taha attı. Perdeyi açıyor Beylerbeyi. Üstün oyununun meyvesini bu golle buluyor. Özellikle Burak Koca'nın oradaki gayreti, o kalabalıkta pası aktarması, sonrasında Ömer Taha'nın golü. İşte kral tahtına oturuyor. Arka direkte kümelendi oyuncular. Şimdi orta geldi. Kavisli bir orta, Poyraz boşa çıkmıştı. Mustafa çevirdi. Gol pozisyonu, beraberlik golü geliyor. Durum 1-1 oldu. Aslında döndü. Ters bir pas. Kaleci Bedirhan, baskı var Ege'den. Serbest vuruş. Ege uzun bir top gönderildi. Bedirhan çıktı kalesinden. Karambol anı! Top ağlara gidiyor. Belki de son şans ilk yarıda. Kalabalık geldi. İnkılaplı oyuncular. Arka direğe doğru gönderildi kafa vuruşu Emre Ege'den. Dışarı gidiyor. Sekti top. Şimdi bir kontratak şansı Beylerbeyi adına. Burak Koca. Onun pası ceza sahası içerisi. Gol pozisyonu, gol! Ömer Taha. Şimdi bunu da bugün çok iyi yaptılar. Rüzgar. Yaptı ortasını, kaleye doğru gitti. Arka direk, top ağlara gidiyor. Rüzgar topu aldı. Rüzgar sağ ayak kaleyi düşündü. Güzel bir düşünce. Oğuzhan koşuyu yaptı. Ceza sahası içerisinde girer girmez sağ ayak. Taç kullanıldı.
Sen devam ediyorsun.
Fatih Talha. Fatih Talha kendi gitmek istiyor. Faul beklentisi var. Devam dedi. Bu arada Ömer'e çarptı top. İlginç bir an yaşandı. Irmak'tan merkeze. Şimdi derinlemesine bir top atıldı. Ceza sahası içerisine girer girmez şut da geldi. Top paralel şekilde giderken uzaklaştı orada savunma ve sonrasında yardımcı hakemin bayrağı havada. Onun pası Şamil'e. Muhsin Şamil. Şamil sol ayak. Etkisiz bir vuruş kalecinin. Ceza sahası içerisinde çizgi haline geldi şimdi. İşaret verildi. Orta direkt kaleye doğru gitti. Üstten dışarı gidiyor. Top kayboldu. Oğuzhan girdi içeriye. Çapraz açıda çevirdi Hamza. Kademeye giriyor.